Yaklaştık. Bakın yine modelimizi örmeye devam ediyoruz. Soldaki noktayı aldık. Şimdi burada bakın şöyle bir bağlantı var. Bakın son batacağımız nokta şu araya batıyoruz. İlmek çıkardık. Yeteri kadar uzatıp üç ilmeğimizi tek seferde topluyoruz. Şimdi çengelli iğnenin olduğu noktaya geldik. Buradaki son ilmeğe batıyoruz. Bakın çengelli iğne ilk sık iğneyi uzattığımız noktaydı. Çengelli iğnenin üstündeki noktaya batacağız. Arka tek kanadına. Arka tek kanadına batıp ilmek çıkarıyoruz. Çıkardığımız ilmeği diğer iki ilmeğin içinden kaydırarak geçiriyoruz. Burada bakın iğnemizi çıkardık. Şimdi esnetiyoruz ve örgümüzü çeviriyoruz. Şimdi bu noktada tığımızın ucuna taktık. İkinci sırada yaptığımız işlemin aynısını tekrar ediyoruz. İlk boşluğa hemen tersten batıp ilmek çıkarıyoruz. Sık iğne. Bu sık iğnenin olduğu noktaya çengelli iğne takacağız. En soldaki uzattığımız noktaya batıp bir sonraki boşluğa batacağız. İlmek uzatıp üçünü tek seferde toplayacağız. Yine ikinci sırada yaptığımız işlemin aynısını tekrar ediyoruz. Burada önemli olan başlangıç ve bitişlerde bu şekilde başlayıp bu şekilde bitireceğiz. Sıra sonu ve başlangıcı da bakın çengelli iğne ile belirttiğimiz nokta. Bu çengelli iğnenin bir üst başak noktasına batarak, bu arka tek kanada batarak sıraların birleştirmesini yapıyoruz. Detaylı olarak alt sıralarda göstermeye çalıştım. Umarım faydalı olur. Şimdi bu şekilde çantamızı yeteri kadar uzatacağız. Başlama ve bitiş bu şekilde olacak. Bakın çantamızın modeli de bu şekilde. Yeteri kadar çantamızı uzatacağız. Sonrasında birlikte örmeye devam edeceğiz. Birleştirmesini bir kez daha göstermek istiyorum. Bakın son uzun noktaya batıyoruz. Çengelli iğnenin olduğu noktanın, bakın bu noktada çengelli iğneden sonraki gelen başak modeli olan noktanın arka tek kanadına batıp bu noktadan ilmek çıkarıyoruz. Çıkardığımız ilmeği diğer iki ilmekten kaydırarak bu sırayı tamamlamış oluyoruz. Buradan şimdi çengelli iğneyi çıkaracağız. Ve tekrar örgümüzü çeviriyoruz düz kısmına. İlmeği uzatıyoruz yeteri kadar, çok değil. İlk boşluğa batarak İlmek çıkarıp diğer ilmek daha uzun oluyor. Sık iğne örüyoruz ve uzattığımız ilmeğe bir çengelli iğne takarak yerimizi belirginleştirmiş oluyoruz. Uzun noktaya batıp bir sonraki noktaya batıp ilmek uzatıp üçünü tek seferde topluyoruz. Bu şekilde bir kez daha göstermek istedim. Evet. Şimdi modelimizi örmeye devam ediyoruz. Yeteri kadar uzatacağız. Sonra artık kulp kısmına geçeceğiz. Toplam on üç sıra örerek çantamın duvarını yeteri kadar yükselttim. Bakın bu son noktadaki çengelli iğneyi çıkarıyoruz. Uzun noktaya batıp arka tek kanadına batıyoruz. Diğer normal sıralarımızda gizlediğimiz gibi bitişi yapıyoruz. Şimdi arka tek kanadına battığım noktanın bakın burada ön kanadına da batıp tepe boşluğuna batmış oluyorum. İlmek çıkarıyorum. Diğer ilmeğimizden kaydırıyorum. Batıyorum bir sonraki boşluğa. Diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Bu noktada kaydırma uygulayacağız. Batıyoruz tepe boşluklarına, kaydırma yapıyoruz. Bu sırada bu şekilde kaydırma yaparak sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Son kaydırma boşluğumuza da batıp kaydırmamızı yapıyoruz. Ve bu noktada ipimizi yeteri kadar keseceğiz. İpimizi buradan çıkarıyoruz. Bu noktada daha küçük e, numaralı bir tığ kullanabilirsiniz. Daha e, kolay olacaktır. Şu noktadan ipimizi içeri alıyoruz. Tekrar bu alt kısımdan geçirerek ipimizi gizleyeceğiz. Bu noktayı iç kısımda evet gizledikten sonra çantamızı elimizle düzlüyoruz. Çünkü gizlerken e, bozuyoruz. Evet, şimdi çantamızı tamamladık. Kenar e, kısımlarını artık kulp kısmını yerleştirmeye geçebiliriz. Kulpumuz için ipimizden göz kararı, yani yaklaşık bir metre yirmi santim uzunluğunda üç tane ip keseceğiz. Şöyle keselim iplerimizi.
Bu kulpu daha kalın yapabilirsiniz. Ben örgüden yapacağım. Ama sizler daha e, kalın yapabilirsiniz ya da örgüden daha farklı e, tığ işi örgülen vesaire de yapabilirsiniz. Ben şimdi üç tane böyle uzun ipimi kestim. Bu üç ipi ucunu eşit bir şekilde buluyorum ve geliyorum bu noktaya. Bakın şöyle e, çantamı takmak istediğim kulp noktasını şöyle kenarlarını eşitliyorum. Evet, şu noktaya uygun tığımla batıyorum ve iplerimi bu noktadan dışarı çıkarıyorum. Sağlam olması için bakın bu ipi şöyle kenar noktalardan da örgü modelini bozmadan geçirip şöyle çapraz. Bu noktayı maksat e, sıkılamak. Çektiğimizde e, ipler gelmeyecek şekilde ayarlayacağız. Şimdi şu ipi noktaya sabitliyorum. Ve bakın bu üç ip de artık çektiğim zaman bu noktadan gelmiyor. Buraya bir nevi düğümledim iplerimi sararak. Sonra fazla kalan e, bu, bunları sonradan eşitleriz. Şimdi bu noktada bakın şöyle alıyorum çantamı. Normal saç örgüsü yapacağım. Buraya iplerimi sabitledikten sonra geliyorum. Klasik saç örgü yapıyorum. Bu ip e, daha kalın yapabilirsiniz bunu. Tamamen e, sizin tercihinize kalmış. Ben üç tane e, iple yeterli e, buluyorum. Ama daha kalın isterseniz siz bunu e, altı tane e, ya da dokuz tane ipten de yapabilirsiniz. Her birinden iki tane de olabilir, altı olabilir, üç üç olabilir. E, bu kalınlığı sizler kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi bakın böyle örmeye devam ediyorum.
Bu şekilde örüp devam edeceğim. Sonrasında burada yaptığım işlemin aynısını uçları kalacak örgümün. Bu uçları burada çantamın diğer tarafına sabitleyeceğim. Ördükten sonra burada yaptığım işlemin aynısını karşı tarafta da uygulayarak artık çantamı bitirmiş olacağım. Evet, kulpumuzu taktık. Buradaki ipleri eşitliyoruz. Fazla kalan uçları keselim. Evet, bu şekilde e, kulp kısmını da tamamlamış olduk. Dilerseniz eğer sizler e, içerisine astar dikebilirsiniz, içerisine e, bir kese dikebilirsiniz ya da fermuar çıt çıt buradan zincir örüp buraya bir düğme dikerek e, bu noktayı kapatabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Nasıl kullanmak istiyorsanız e, fikir olması açısından da söylemek istedim. E, bu şekilde çantamız hazır olmuş oluyor.
Çantamızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Son halde bu şekilde. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.